Merhaba arkadaşlar, bugün bir videoda karşınızdayız. Karşınızdayınca Yiğit yanımda. Onunla birlikte çekeceğiz diyeceğim de mikrofon kapadı. Akşam olduğu için kapadı işte. Takılıyor işte. Ben size bugün server kurmayı öğreteyim arkadaşlar. Başlayalım. Yer A var arkadaşlar. ESC'ye basıp bakabilirsiniz. Yer A. Orada hilelere izin ver. Bu arkadaşlarınız için, arkadaşlarınızın hile kullanmasını istiyorsanız açık deyin. İstemiyorsanız kapalı deyin arkadaşlar. Açık derseniz iyi olur. Oyun modu var. O arkadaşlarınız oyuna girdiğinde hangi şeyde, hangi modda başlayacaklarını gösteriliyor. Hayatta kalma yaparsanız iyi olur. Böyle creative var, macera var. Hayatta kalma yaparsanız iyi olur. Paylaşınca şurada bir tane port çıkıyor arkadaşlar. Onu gösterelim. IP'nizi atıp 2 nokta üst üste yapıp buradaki portu yazacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 52 0 50 52 0 50. Bu portu arkadaşlarınıza yollayıp server'a gelebilirler. Ne diyeyim artık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayınız.